Şu an iyi değil mi? Tam orta. Tamam.
<laughs> Dört tane düşman karşında.
<laughs> Ama çok çabaladım ya.
Aynen aynen.
Maalesef.
Neyi? He he. Arkadaşlar polistanız arkadaşlar. Gidin de ölün arkadaşlar ya. Niye bekliyorsunuz ya? Alana çıkın da. Feyza sen çıkma. Sana demiyorum.
<laughs> Tamam.
Ekibe. Aman Feyza yerini kaptırma. Tam ortada kal.
Arap bunlar herhalde değil mi? Şu an iyi mi?
İyi böyle böyle iyi gözüküyor aynen. Şimdi gölet var ya göletin
Tamam.
şimdi göletin siyah olan yerde kalmaya bak Feyza, tamam mı?
Nerede?
Ya tam olduğun yer zaten siyah bak. Sen hiç değişme. Sen yerinde bir kal. Değiştirme yerini. Yok ya kalmazlar ya.
Bir alan gelse onları götürür herhalde hemen.
Hani saniye değil. Murat saniye de ilerlemiyor. Alan da ilerlemiyor.
Bu niye böyle oldu?
Alanda da alanda
Ama gerçekten ben de ilk defa karşılaşıyorum. Aynen aynen. <laughs> Şansa da bitmiyor bu ya. Ne yapacağım ya?
Rapor ettim bakayım.
Ne bileyim ne yapabiliriz ki?
Onlar da çıkmıyor.
Dur 10 saniye verdi. Feyza. Feyza o 10 saniye verdi.
Hı, tamam.
Dur.
Tamam.
Dikkat et. Gölet Feyza, göletin neresi siyahlaşırsa orada dur.
Efendim.
Tamam mı?
Tamam oldu.
Bak kenar alan vurduğu yerler açık yer zaten.
Bunlar beni sıkıştırıyor ya.
Ha ha.
Hadi be. Maalesef. Onlar yaşadı değil mi? Vay be. Canım çok azdı.